Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube sayfasına hoş geldiniz. Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, bugün sizlere Gönen merkezin en değerli mahallelerinden birisi olan Kurtuluş Mahallesi'nde bulunan altı yüz sekiz metrekare imarlı arsamızdan bahsedeceğiz. Arazimizin inşaat müsaadesi, ayrık nizam, yüzde kırk iki kat imarlıdır. Yerimiz hızla gelişmekte olan bir konumdadır, Gönen'in en elit mahallesindedir, etrafı siteler ve villalarla doludur, yakın zaman içinde önüne kadar asfalt yol yapılacaktır, altyapı, elektrik su ile ilgili hiçbir sorunu yoktur, projenizi çizdirip, şehrin merkezinde hayalinizdeki evinizi hemen yapabilirsiniz. Yerimizin satışı ile ilgili hiçbir sorun yoktur, satışı aynı gün verilebilir. Arazimizin bağlı bulunduğu Gönen, Marmara bölgesinin Güney Marmara bölgesi içinde Balıkesir iline bağlı bir ilçedir. Gönen ve çevresi Akdeniz ile Karadeniz iklimlerinin etkisi altındadır. Geçiş iklim özelliklerinin hakim olduğu sahada yazlar sıcak, kışları yağışlıdır. Geçmişte ekonomisi yalnızca tarım ve kaplıca turizmine dayanan Gönen giderek bir sanayi kentine dönüşmektedir. Sanayileşmenin lokomotifi deri ve gıda sektörleridir. Verimli topraklara sahip Gönen Ovası'nda tarım çağdaş tekniklerle yapılmakta, hemen her türlü sebze, hububat, bakliyat, endüstri ve yem bitkileri ile meyve yetiştirilir. Gönen sahip olduğu şifalı sularıyla çok eskiden beri bilinen bir beldedir. Yurt içinden yılda çok sayıda insan başta romatizma ve kireçlenme rahatsızlıkları olmak üzere hastalıklarına şifa bulmak için Gönen'e gelir. Son nüfus sayımına göre ilçemizin nüfusu yetmiş dört bin yedi yüz seksen sekiz kişidir. Sizler de bu güzel ilçede bu güzel imarlı arsaya sahip olmak isterseniz bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki on iki sıfır yedi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.